Evet, bugün de arkadaşlar Alımcı Oto'dan selam diyoruz yine. Eşimize, dostumuza, sevdiklerimize, bizi takip eden insanlara. Aracımız B M W E otuz altı Cabrio. Bu aracımız kaportacı arkadaşımız yapmamış bunu. Boyadan da yeni çıkmış. Araç bu şekilde geldi. Ön kafa ayarı ve arka tampon ayarı için ee, sabahtan beri ön kabutunu ayarladım. Aracın boyayı bozmak, bozmamak için. Evet, farları görüyorsunuz. Evet, bu şekilde takılmış emanet. Görün, far içeride. Burası kabuta yakın. Burası açık. Bura böyle. Kordonlar birbirini tutmuyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kabutla bıyık sacının kordonu tutmuyor. Bıyık sacı burada içeride. Buradan geliyoruz. Buralar açık. Görüyorsunuz. Buralar açık. Bak, kabutu ayarladım arkadaşlar. Görüyorsunuz kabutun açıklığını. Yılan, yılan arkadaşlar. B M W otuz altı. Fark etmez kırk altı, fark etmez E altmış F otuz. Kafa ayarı bizim için, bizim işimiz kardeşim. Görüyorsunuz değil mi? Kafa ayarı bizim işimiz. Buradan baktığınız zaman yılan, yılan. Görüyorsunuz. Bu aracımızın çamurlu da yan sanayi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, aracımız bu. Bu şekilde geldi. Bütün parçalar sökülmüş sağda solda. Elimizden geldiği kadar on numara yapıp toplayacağım. Evet. Sabah arka tamponu da attım arkadaşlar. Görüyorsunuz arka tamponu. Açıklığını görüyorsunuz. Sıfır, sıfır, sıfır. Parayı soksan para girmez. Burada aynı öyle kardeş. Burada aynı sıfır. Sıfır kardeşim. Şöyle alçaktan bakayım. Siz de görün. Köşelere kadar öpmüş. Tampon daha fazla yukarı kalkmıyor. Yandan baktığınız zaman evet arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum. Kafa ayarı, göt ayarı, bilmem kapı ayarı, bagaj ayarı nasıl oluyormuş görün. İmza ALIMCI Oto arkadaşlar. Evet, burada bir de C L K'mız var. Bu aracımız da komple boyadan çıktı. Bu aracımız önden hasarlıydı. Görüyorsunuz.
Kafa ayarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu tarafa gel. Bu taraf aynı. Bu aracımızın da yanlış anlamayın, ön komple değişti. Evet. Şaselerde işlem vardı podyumun orada. Bakın burada hata yok. Burada işlem var. Çürük vardı. Burayı da komple elden geçirdik. Doğru düzgün civatalarını takmadık. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar civatasını? Şu an ince bir ayar yaptık daha. İncesi daha hassas ayarına geçmedik. Ayarı görüyorsunuz. Bu işler boyaya girmeden önce yapılacak. Biz boyaya girmeden önce ayarımızı yaptık. Bu şekilde B M W otuz altı bittiği zaman sıra buna gelecek ayar için. Evet arkadaşlar, yerimiz Ankara Şaşmaz'da. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yolu düşen olan arkadaşlar varsa gelsin, çayımızı içsin. Tanışmış oluruz. Bu aracın kaportasını, boyasını ben yapmadım arkadaşlar. Güzel de olmuş, fena olmuş ama dediğim gibi ben sadece bu arabayı toplamak için aldım arkadaşlar. Parçaları görüyorsunuz. Kaporta boyayı başka biri yapmış. Sağ olsun arkadaşlar, bir internetten görmüş. Ayar için bana geldi. Biz de elimizden geldiği kadar ayar yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Boyayı bozmadan yapıyoruz. Bu malzeme yan sanaymış, bu malzeme orijinalmiş demiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Bu bu kadar oluyor demiyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani bambama devam ediyoruz, bambama. Bambama devam ediyoruz. Ne yaptın Su abi? Abi sende ne bilek varmış ya. Teli kopardı, çelik teli.
Bu nasıl iş lan?
Abi çelik halat koptu, çelik halat. Ha.
Abi, ulan kopuksuz da benim elimde mi kaldı lan?
Yok abim, senin elinde niye kalsın? Neyse, yiğit adam yeri başka alıyormuş ya.
Allah razı olsun.
Ee, neyse şurada dursun da. Evet abi.
Yerin var mı diyeceğim ama
Abi yerim yok. Ee, şu arabayı kaldırdım. Kafa ayarı yapıyorum. Böyle kalacak. Benim kötü arabayı da, şu kırmızıyı da oraya çekeceğim.
ben bir tane bakayım kardeşim.
Vallahi şu kırmızıyı beni başka dükkana çekeceğim. Yerim yok.
Kardeşim benim.
Megan'a da gidip geliyorum. Araba kalmadı. Anladın mı abi? Hepsini sattık.
Bak bak hayırlı pazar olur.
Evet. Sağ ol abi. Evet arkadaşlar. Herkese nasip olsun. Tabii abi. Satışlara devam. Buranın Ankara Şaşmaz arkadaşlar. Otosanayi sitesi. Evet.
Bu da bizim makinamız. Havanın güzel olduğu günleri biliyoruz. Allah herkese nasip etsin. Burada bizim mekan arkadaşlar. Şu an kış ayı. Kapıları kapatıp böyle çalışıyoruz. Arkadaşlar kafa ayarı dediğimiz olay sabır isteyen bir iş. Yani bir de yaptığı işi severek, mutlu olarak yapan ustaları bulursanız, yan sanayi malzeme de olsa, orijinal malzeme de olsa ufak tefek kusurlar kalır ama gene de elinden geldiği kadar ustamız yaparsa göze batmayan püf noktalar kalır. Bakın mesela açıklığı görüyorsunuz. Ben elimden geldiği kadar ayarı yapmaya çalışıyorum. Müşterilerim, arkadaşlar da mutlu oluyor. Bak şu an far ayarı ve böbrek ayarı, bıyık sacı ayarını yapmadım. Şu an aracın sadece ön kaputunu ayarladım. Çaplığını ayarladım. Kafa ayarı için de araç bu şekilde sökülüyor arkadaşlar. Şimdi bunun farlarını sökeceğim. Tekrar ilk önce bıyık sacı dediğimiz bu bıyık sacını ayarlayacağım. Açıklıklarını falan. Bıyık sacı bittikten sonra farlara, far bittikten sonra tampon açıklığına geçeceğim arkadaşlar. Aracımızın hepsi sökük bu şekilde. Burayı biliyorsunuz. Bu malzeme ne olduğunu. Bu iki tane şasenin ucundaki bağlantı sacı. Şaseyi dengede tutan. Yani arkadaşlar şu an kafa ayarı ücretimiz abim şu zamlara bakarak beş bin lira, bilginiz olsun. Eskiden ikiye üçe kafa ayarı yapıyorduk. Ama şimdi her şey anasının nikahı oldu. Bakın ne diyorum, anasının nikahı oldu. Dükkan kiralar gelirler giderler. Fiyatlar artınca biz de fiyatlarımızı arttırmak zorunda kaldık. O ikiye üçe yaptığım zamanlar bu B M W o zaman elli altmış seksen bin liraydı. En son sattığımda kabriyoyu ruju sattım. Ruj altmış iki. Kırmızı sıfır altı ruj altmış iki. En son sattığım otuz altı kabriyo doksan milyara sattıydım. E, bugün bir tane kabriyo ölüsü üç yüz elli milyar arkadaş. üç yüz üç yüz elli milyar. Şimdi bu arabaya ne yapıyoruz biz? üç yüz elli milyarlık arabaya kafa ayarı yapıyorum. Eskiden seksen doksan milyarlık arabaya kafa ayarı yapıyordum. iki bin lira alıyordum. Şimdi bu arabanın fiyatı üç yüz elli. Nasıl fiyatı üç yüz elli oldu diye araç sahipleri seviniyorsa bizim iki bin lira yaptığımız işçilikler de beş bin lira oldu abi. beş bin lira yaptığımız işçilik on bin lira oldu. Yani her şeye zam gelecekti arkadaşlar. Parçaya, mırçaya, kiraya, elektriğe, suya, sigaraya, alkola, vırra, cırra, ekmeğe. Bize gelmesin mi arkadaşım? Açık ve net konuşuyorum arkadaşlar.
Aranızda beni tanıyan vardır yani. Ben kimseyi üzmem. Elimden geldiği kadar da işimi dört dörtlük yapmaya çalışırım. Kimse benim arkamdan küfür edemez. Kimse benim arkamdan dedikodu yapmaz. Dedikodu yapıyorsa benim arkamdan on numaramı dedikodumu yapsınlar. Ben hakkımı alır arkadaş, hakkımı veririm. Ankara içi, Ankara dışı bana her yerden B M W E otuz altı kafa ayarı e, yaptırmak için arayan soranlar var. Yardımcı oluyorum. Gelen gidenler de var. Geldikleri zaman da arabaya bana bırakıp gidiyorlar. Sağ olsun dostlarımız. Hiç kimse benim hakkımda kötü yorum yapamaz. Niye? İnsanız, elimizden geldiği kadar kardeş diyoruz, arkadaş diyoruz. Memnun edip gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Bu aracımız bu şekilde. Bir dakika. Size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Evet. Çırağım olmadığından dolayı kusura bakmayın. Böyle tek tabancayım. Size bir olay daha göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde. Aracın içinde, dışında hata yok. Paneli görüyorsunuz. Evet. Paneli gördünüz, kabuğu gördünüz. Kabuğumuz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar size bir tüyo vermek istiyorum. Araba alım satım yapan arkadaşlar. İkincisi ya da arabaya binici olan arkadaşlar, araba alacak. Değişen ne var, değişen nasıl yok, nasıl öğrenebiliriz diye bazı soran arkadaşlarımız var. Size B M W E otuz altının çamurluğunu burayı gösteriyorum bakın. Arkadaşlar, hangi araba alırsanız alın, bazı arabalarda mühür vardır ya da logo vardır. Bazılarında da logo yoktur ama mutlaka orijinal parçayla yan sanayi parça arasında fark vardır. Evet, çamurluğun uç kısmını gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl geliyor bak, hatasız. Kıvrış kıvrış yok. Desen yok burada. Sıfır. Ve normalde burada logo olur. Buna fazla boya attığından dolayı ustamız logoyu kapatmış. Ama çamurluğumuz orijinal. Bakın bu çamurluğumuz orijinal. Kafayı gördünüz mü? Şuradaki mühür önemli değil. Kafaya bak. Gördün mü kardeş? Şimdi geçelim sağ tarafa. Sağ tarafın kafaya bakalım.
Yan sanayi malzeme. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak kırış kırış. Bunun kafayla o kafanın arasında fark var. Bak görüyor musun? Bu Gargamel'in burnu gibi duruyor. Gargamel'in. Öyle diyeyim. Gargamel'i tanımayan yoktur. Şirinler, Şirin babalar, Gargamel. Onun burnu gibi. Ve buradaki tırtıkları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak hata var burada. Yakınlaştıracağım. Evet. Gördünüz mü fabrikanın hatasını? Gördünüz mü? Bu bütün arabalarda aynı olur. Bu araba Tofaş da olsa, B M W de olsa, Mercedes de olsa, Opel olsun, Volkswagen olsun, ne olursa olsun ön çamurluğun bu buruna dikkat edin arkadaşlar. Bu burunlara. Buradaki buruna dikkat edin. Görüyorsunuz. Hata yok, leke yok. Bu şekilde anlarsınız kardeşim. Yani ne demek istiyoruz? Bu B M W'nin sol ön çamurluk orijinal, sağ ön çamurluk yan sanayi. Fark bu kardeş. B M W'lerde ön kabuda geçelim. Ön kabudun buradaki terason veya silikon veya Dyson. Herkesin farklı bir dili var. Bu dilde bakarsan şurada buraya tırnağını bastığın zaman tırnağını tırnak geçiyorsa ya da buraya yumuşak kavluyorsa bu kabut değişmiştir. Orijinalinde var ya tırnağını geçiremezsin. Buradaki silikon da kolay kolay kalkmaz. Buraya geldiğimizde bak burada yavaş yavaş malzeme kalkmaya başlıyor arkadaşlar. Bu kabut değişmiş. Buraya geldiğimiz zaman aynı şekilde bak ne oluyor? Burası sert. Bak burası sert. Gördün mü arkadaşlar? Zehir gibi bak kalın. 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 Ama buraya geldiğimiz zaman burada ne olmuş oluyor? Oynama olmuş oluyor. Burada hata var. Kabut değişmiş arkadaşlar. Hepinize şimdilik iyi günler diliyorum. Diğer videolarımda ve iş bitiminde videolarımızı size çekeceğim. Beni takipte e, takipte kalın. Ah bir de konuşabilsem de arkadaşlar vallahi bak işte ilkokul mezunu böyleyiz. Okumayı bilseydik sanayici olmazdık işte. Herkesin bir kusuru var. Benim kusurum da bu arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Alımcı oto dayınızı, bambamcı dayınızı, kafa ayarcı dayınızı unutmayın. Selamlar ve saygılar.